Selam arkadaşlar, ben Furkan. Avrupa'nın en yavaş büyüyen, hatta hiç büyümeyen kanalına hoş geldiniz. Bugün kameraman olarak tekrardan sizleri kullanıyorum. Dış ses olarak. Bugün bizlere eşlik edecek. Bugün biraz heyecanlıyım. Heyecanımın sebebi ise yeni bir araba aldım. Fiyatını açıklayacağım size. Bu prosedürleri anlatmaya çalışacağım. Neler yapabiliriz? Bu arabayı neden aldığımı anlatacağım. Hangi ehliyeti kullanabildiğimizi, kaç paraya veya nasıl anlatayım, prosedürleri anlatmaya çalışacağım. Noter işlemleri. Aslında noter işlemi yok burada. Sidar sen de biliyorsun. Türkiye'deki işlemler gibi değil. Paramızı notere kaptırmıyoruz arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Neden araba aldığımı açıklayacağım şimdi size söylediğim gibi. Aslında neden araba aldığım değil de bu arabayı neden aldığımı <laughs> açıklayacağım. Çünkü arabanın biraz çalışması, gitmesi bana zorluklar yaşatıyor. Çünkü fiyatı duyduğunuz zaman siz de hak vereceksiniz bana. Bildiğiniz gibi Glovo yapıyordum. Bisikletle yapıyorum. Bisikletim bozuldu işte, uğraşmak istemiyorum, havalar soğudu. O yüzden artık arabaya geçme vakti geldi. Biriktirdiğimiz paralarla lüks bir araba aldım açıkçası. <laughs> Bana göre lüks, Sidar'a göre biraz lüks olmasa da. Çünkü arkadaş 2015 modelden aşağıya binmemiş çünkü hiçbir zaman. <laughs> Evet, diyeceklerim bu. Arabanın prosedürlerinden bahsetmek istiyorum size. Nasıl aldım, nasıl ettim. Ondan önce size bir hikaye anlatmak istiyorum. Diğer arabayla ilgili. Polo araba bulmuştum. 2004 model. Yaklaşık 2000 zloty. Arabayı cumartesi günü buldum. Adamla konuştuk ettik. Ben prosedür Türkiye'deki gibi zannediyorum. Bilmiyorum. Ondan sonra adamla konuştuk. Ben adama dedim pazartesi sabahtan gelirim. İşte noterdir veya işlemlerdir. Gideriz beraber arabayı hallederiz. Sözleştik ettik derken adam pazar akşamı bana diyor ki arabayı sattım. Bu nasıl mümkün? Ben diyorum ki yalan söyledi bana Sidar. Demek ki yalan değilmiş. Sebebi şu. Burada anlaştığınız kişiyle, araba sahibiyle buluşuyorsunuz. İnternetten bir doküman alıyorsunuz. Sonra karşılıklı olarak işte sen pasaportunu, o işte pasaportunu, işlemlerini dolduruyorsunuz, yazıyorsunuz evrakları. Ondan sonra araba sende oluyor. Bir ay içinde ise Sidar arabayı buranın böyle nasıl noter tarzı bir şey var, ismini tam yine bilmiyorum.
Hı hı.
Oraya gidiyorsunuz, bir ay içinde arabayı kendi üzerine işletmeniz lazım. Eğer satıcıysanız da gittiğiniz zaman arabayı sattığınıza dair işte ben bu arabayı sattım, bu araba artık bende değil, vergisi işte şeyi. Araba çıktı, araba benden çıktı diyor yani.
Benden çıktı.
Artık cezaları bana göndermeyin.
Hı hı.
İşte bu üstüne alma sürecinden bahsetmişken bir de dikkat edilmesi gereken küçük birkaç nokta var. Onlardan biri, anlaştığınız adamla evraklarınızın tam olmasına dikkat edin. Ruhsatı, kırmızı bir tane daha dokümanları var. İsimlerini tam olarak bilmiyorum çünkü lehçe. Onları almanız gerekiyor. Arabanın sigortası, ondan sonra muayenesi, bu işlemleri Tarihlerine bakmanız gerekiyor.
Cezai işlem.
Eğer bir iki ay süresi kalmışsa tekrar sizin bunun vizeye veya sigorta üstüne, ama yabancı olduğunuz için de, biz yabancı olduğumuz için sigortanın ücreti bize 2 kat daha fazla oluyor. Atıyorum 1000 zloty ise yabancılar olarak bize 2000 zloty'ye mal oluyorsun.
Hı hı.
Diğer işlemlerden de yavaş yavaş yine bahsedeceğim. Hepsini böyle bir anda anlatıp bitirmek istemiyorum. Arabanın da biraz etrafını, dışını, içini böyle test sürüşü yaparken yine birkaç tane şey bahsederim.
İçini görelim. Evet.
Sizlerin de merak ettiği şeyler varsa o da bana sorar.
Evet, benim de birkaç sorum olacak.
Evet, Sidar ne diyorsun?
Hadi bize bir önce arabanın dışını tanıt.
Hadi gel hafiften arabanın içine dışına bakalım.
<laughs>
Evet. Şimdi baktığım zaman burada kırık bir aynamız var. Gel şu kırık aynamı göster. Bak ayna çalışıyor. İşimi görüyor. Bu aynayı ben kırdım bu arada.
Tebrik ederim.
<laughs> Aynen.
Nazar boncuğu.
Tek kapılı bir arabamız. Böyle kapısı açılıyor. Gidiyor. Anahtarı nereye koydum bilmiyorum. İnşallah. Neyse. Böyle arabanın süs örtüleri var. Teybi var, radyosu var. Onu içince gidince artık göstereceğim.
Şu koltuğun nasıl açıldığını merak ediyorum.
Koltuğa böyle vurarak açıyorsunuz. <laughs> Bazı arkadaşlar öyle yapıyor. Vurmadığı zaman da kapıya vuruyorsunuz ve terk ediyorsunuz. <laughs> Bakın şurada çok basit bir işlem var. Tık yapıyorsun arkadaşım, gelmiyor. <laughs> Sonra vuruyorsun. Ama yüksek şöyle yaptığın zaman, bak burada tekrardan göstereyim. Mandalı var. Açılıyor ve arkaya binişinizi yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde de tekrardan geriye. Bu işlemler bu kadar. Kapatalım. Bagaj kısmına gelelim. Şimdi size bagaj kısmını göstereceğim arabanın. Tabii ki anahtarım otomatik böyle elektrikli değil. Yani her kapıyı kendim açmam gerekiyor. Hayat bana her zaman zorluklar yaşatıyor Sidar. <laughs> Ama şükür bu arabaya şükür. Evet, basıyorsunuz açılmıyor. Kilitlemişim çünkü açık kalmış. Bastım ve araba açıldı. Her zamanki gibi Glovo çantam burada. Çok şaşırdık.
Öteki Glovo çantası ne?
Öteki Glovo çantası. Bu bozuldu biraz.
He.
Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Arabam pis. Tatilden geldim. <laughs> Burak Güngör'e selam.
Yalan.
Araba biraz pis. Kusura bakmayın. Yoldan geldik.
<chuckles> Yalan. <chuckles>
Şöyle çıkardık. Baktığınız zaman. Burada 4.99'a bir şey almışım. Nereden almışım? Bilmiyorum, bir şey almışım.
90'a, pardon 40'a nereden almışım? Bir yerden aldığım bir şemsiyem var.
<laughs> Burak Güngör'e bir kez daha selam. Böyle arabamızın bagajı. Benzinli olduğu için araba. Benzin yani. 1.0 motoru var. Adamlar davarlar gibi tip takmamışlar. <laughs> Bu benim hoşuma geldi. Burası bana kaldı yani boş olduğu için. Tekrardan Glovo çantamızı, emektarımızı buraya koyalım arkadaşlar. Şimdi kilitlemeyi unutmayalım.
Şöyle şeyini, plakanı çekelim de seni bulsunlar.
Araba biraz kirli.
<chuckles>
Satabilirim arabayı uygun fiyata. İçeriye bakalım. Şunu çek bak. Kuşlar. Avrupa'nın kuşları uçmuyor arkadaşlar. Kuş.
Sıçıyor.
<laughs> Arabayı yine açtık arkadaşlar. İçi böyle. Bildiğiniz gibi elektrikli değil yine. Böyle çevir muhabbeti bende de var. Bir kere Coşkun'la karşılaştık trafikte, bana diyor ki şöyle bas aç aç. Yeni nesil çocukları bilmiyorum.
Camı
<laughs> Ben dedim ki bende bu yok. Bir arabaya binelim.
döndürmeli.
Baktığınız zaman yarı hidrolik. Çok zor dönüyor. Koltuğu yaptım. Başka bedavadan telefon tutucularım var.
Workout.
Araba
Şu ne, ceza mı şu?
yok. Park. Arkadaşlar hafta içi park ücreti ödüyorsunuz. 2 zloty ödedim ben. Yine cimriliğe kaçtım.
<laughs>
Şöyle arkayı yine göster istersen buradan. Gel.
Ha, şöyle.
Yine Glovo çantam. Yani
Evet, bu asıl daha sağlam olan.
aynen bu biraz sağlam. Öyle. Şimdi gelin isterseniz bir de ha. Şey yapayım mı? Motora bakalım. Motor sisteminden hiç anlamam. Kaput açayım mı?
Aç.
Tamam.
Ben hiç hiç anlamam kardeş.
Bak burada kaput var. Şey bastığınız zaman açılıyor yani, çok basit.
Kanka normalde de öyle değil mi?
Tabii. <laughs> Arabayı övmeye bir yaş bir şey arıyorum. <laughs>
You spin like a whirlwind in my mind. Every day and through the night.
Daha fiyatı söylemedim.
Onu arabanın içinde.
Kaç düşünüyorsun? Biraz pahalı. Türkiye'de kaç derdin sen bu arabaya?
Şimdi Türkiye'de Tofaşların 30 bin lira olduğunu varsayarsak
Tofaşçılara sallama 800 bin.
sallamıyorum ya Tofaşçılara.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi araba bu. 1.0 motoru, benzinli. 112 binde ama 112 binde olduğuna inanmıyorum ben Sidar.
Sıfırlandığını düşünüyorsun.
Çünkü sıfırla ama bilmiyorum, 99 model araba 112 binde yatay yatay olsa yine olmaz.
Değildir ya. Yok yok değildir.
Evet arkadaşlar, böyle bir araba aldım. Mutluyum. Biraz da test sürüşü yapalım. Sidar'ı da kullandırmayı düşünüyorum. <laughs> Evet, hep beraber geçelim içeriye.
Hadi bakalım.
Evet, tekrardan arabanın içinde buluştuk. Emniyet kemerlerini her zaman takıyoruz. Bunun çok da takılmıyor kilitli. <laughs> Şey oldu, takılı kaldı arkada. Evet, yavaştan bir test sürüşü. Motorun sesini de duyun, çalıştıralım. Anahtarı unutmuşum yine. <laughs> Şöyle alayım anahtarı. Heyecandan arkadaşlar, ilk arabam.
İlk araban değil by the way.
Polonya'da ilk arabam.
Evet.
Şöyle motorun sesini dinleyin bak. Tek de çalışıyor aga. Yani böyle son model arabalar bile tık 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 yapıyor. Benim araba maşallah. Kızım benim be.
Maşallah.
Evet, hoparlör sisteminde biraz sıkıntı var. Ben buradan kendim ayarlıyorum şeyi. <laughs> Müzikleri, şeyleri. Ya aslında iyi ama Bluetooth yok. Çek. Reklama girsin.
Kanka bu ne?
Bu ne? Dün yemek kaldı. Onun şeyini yedim ya. <laughs> Servisten yemek kaldı.
<laughs> Yumurta şeyine benziyor.
Evet. Başlayalım mı sürmeye?
Kanka bir 28 dakika ısınmasını beklemeyeceğiz mi motorun?
Arabamız. <laughs> Motor ısınsın.
<laughs> Çünkü ben hemen bunu sürmeye alışık değilim.
Değilsin. Şimdi gazını vereyim.
Şımarırım.
Isınsın. Ses iyi çıkıyor yalnız. Evet. Yo, araba önceden kullandım ya, servis yaptım geldim buraya.
Ha, ısınıktı zaten.
Isını araba zaten motoru şeyi. Bu arada ışıkları açmamız gerekiyor. Çünkü Avrupa'da ışıkları böyle açmadan kullanamıyorsunuz gündüz.
Avrupa'da değil, Polonya'da ekstra bir kural varmış, evet.
Ya Polonya'da öyle diyeyim. Evet, ekstra bir kural. Diğer türlü polis gördüğü zaman direkt 600 zloty cezanızı yiyorsunuz.
Oo, o kadar var mı ya?
Ve gidelim. Hazır mıyız sizler? Arabanın birinde kalkışında biraz sıkıntı var. Şöyle, bismillah. Böyle gidiyor arkadaşlar, araba gidiyor. Fiyatını en son söyleyeceğim. <laughs> Merak edin. Veya videonun sonuna geçmeyin. Böyle hızlı bir şekilde yavaş yavaş arabamızın
Hızlı bir şekilde yavaş yavaş.
sağa dönelim. Bakın arabaların hep ışıkları açık. Bilmiyorum ne kadar net görünüyor.
Görünmüyor ya.
Görünmüyor mu? Yoldayken görünüyor.
Şey, camlar biraz fazla temiz olduğu için.
Ve şu an mesela adam beklemek zorunda, kafasını çıkarıp yol benim hakkım diyemiyor. Bakın mesela tekrardan anlatayım orayı söyle kesin. Şu an kafamı çıkarıp böyle arabanın kafasını çıkarıp yol benim hakkım diyemiyorum. Oranın geçmesini beklemem gerekiyor. Bakalım ve yayalar geliyor. Mecbur olarak da arabayı geriye çekeceğiz. Küfür ettirecekler şimdi bana. Videolarımda küfür etmiyorum. Çok kızdım.
Etme küfür.
Abi arkadan dolaşıyorsun.
Sen günlük hayatta da küfür etmiyorsun zaten çok.
Ya etmiyorum zaten de. Hadi abicim <laughs> yer ver videosu. 25 dakika oldu. Hadi abicim yer ver. Bu arada arabayı alalı 2 hafta oldu. 2 haftada neredeyse arabanın masrafını çıkardık. Şöyle kısa bir bilgi daha vereyim. Bisikletle yaptığım zaman ben bu işi, yani araba almaya karar verdim ve dedim ki 2 hafta çalışacağım. 2 hafta çalıştım ve bu arabayı aldım. Sidar.
Evet. Bunu konuşmuştuk beraber.
Yani alım gücü gayet iyi. 2 hafta çalışıp arabayı alabiliyorsunuz.
Evet.
Diğer videomda, kumbara videosunda bahsetmiştim. Şuralara koyarım onu yine. Araba titriyor. <laughs> Araba titriyor, kendine gel.
Ha şey. Zaten sen
Bak titriyor, titriyor. <laughs> Tamam, anlat sözünü.
bu arabayı ve elektrikli bisikleti aynı fiyata aldın aslında.
Hayır. Elektrikli bisiklet daha pahalı yaptım.
Daha pahalıya aldın evet, ama elektrikli bisiklette çalışırken, Glovo yaparken veya Uber yaparken boşa soğukta dışarıda bekliyorsun.
Hı hı. Evet.
Arabanın o şeyi var.
Ve servis için yaptım ikisini de. Yani elektrikli bisiklet normal bisikletle çok bir fark yoktu bıraktığı para. Ama arabayla yaptığımda bana bir serviste 20-25 zloty veriyor.
Evet.
O da yani 45-50 TL yapıyor.
Evet.
Yani bir servis güzel para.
Gayet güzel. Aynen. Peki bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Polonya'da Benzin fiyatları ne kadar? Mazot fiyatları.
Benzin fiyatları Sidar. Ben çok şanssız bir insan olduğum için arabayı almadan önce 4.70 civarı benzine veriyorduk. 4.70 ama arabayı aldım yaklaşık 3 gün sonra fiyatlar 4.90-4.95 oldu. Şu an ise yaklaşık <clears throat> 5.10 civarı.
Oo,
Yani yine pahalı değil baktığın zaman ama artıyor.
yeni Türkiye.
Yani yeni Türkiye oluyor <laughs> diyebiliriz.
<laughs> Sen bunu koymazsın.
Milliyetçiler geldi. Koyarım ben, ne olacak? Burada kimse eleştirdiğimiz yok.
Peki şey, senin araban toplam kaç litre gibi bir şey? Yani sen kaç paraya fulluyorsun ve kaç kilometre gidiyorsun?
Daha fulleme imkanı olmadı ama hesapladığıma göre 160 zloty'ye fullleyebiliyorum.
Peki bir kilometre başı kaç yakıyor senin araban?
Geç bakalım. Kilometre başı diye tam olarak bilmiyorum. Çünkü araba eski, yani içine ne kondu ne yapıldı belli değil. Ama düşüncem yaklaşık 20 zloty'ye 90 kilometre gidebiliyorum.
Oo.
Aynen. Ya çünkü 1.0 motor benzinli.
Hı hı.
Yani çok kasmıyor yani.
Çok kasmıyor zaten.
Bir de hızlı kullanan biri değilim arabayı.
Hı hı.
Servisten servise gidiyorum. O yüzden yakıyor. Yani dur kalklar çok yakıyor. Şehir içinde de bu sıkıntı. Çünkü yayalara hep yol vermek zorundasınız. Birazdan örnek olursa dururuz, yayalara yol veririz.
Aynen.
Diğer türlü cezası var. Vallahi donunuza kadar alırlar.
Allah korusun.
Bugün çarpıyordum yalnız ha birine. Son anda durdum. Kapatma da anlatıyoruz bir şeyler. <laughs> Hadi kapat hadi.
Kapatıyorum. Evet, şimdi asıl soru ehliyet. Türk ehliyeti geçerli mi?
Büyük sıkıntı.
Ya da ne kadar sürede Polonya ehliyetine geçmen lazım falan filan onları bir anlat bakalım.
Evet, çoğu kişinin sorduğu soru da bu. Yorumlardan birinde gelmişti. Evet arkadaşlar, Türk ehliyetinizi çipli olanları, yeni nesil ehliyetleri kullanabiliyorsunuz. Mesela babamın ehliyeti olmuyor abi. Babam hala değiştirmedi mesela. Yüzü görünmüyor ehliyetinde. O tarz olmuyor ama şu yaya geçeyim, anlatmaya devam edeceğim. Ve kontrol olana kadar da bir sıkıntı, şöyle sıkıntı yok. 6 ay boyunca Türkiye'den getirdiğiniz ehliyeti kullanabiliyorsunuz. Eğer bir çevirmedir, polisle irtibata geçtiğiniz zaman da yine 6 ay süreniz başlıyor. O saatten sonra da Türk ehliyetinize değiştirmeniz gerekiyor Polonya ehliyetiyle. Bunun için de yaklaşık 103 zloty tarzı bir para veriyorsunuz. Yine ilgili binalara gidip.
Ama sınavsız değil mi?
Tabii sınavsız.
Sadece belge parası, dosya ücreti.
Sadece belge parası veriyorsunuz. Yaşadığınız yerin adresinizin şeyini, dokümanlarını gösteriyorsunuz. Ondan sonra bu ehliyet süreci nasıl oluyor dersiniz. Sizin gösterdiğiniz dokümanlar, verdiğiniz ehliyet Türkiye'ye gidiyor. Ehliyetsizim ben nasıl araba kullanacağım diye sorarsanız da size bir kağıt veriyorlar. Sizin bu işlemleri yaptığınıza dair. Bu ehliyet yerine geçiyor. Bu şekilde tabii herhangi bir şekilde zaten lehçe oldukları için adamlar bir sıkıntı yaşamayacaklar size.
Herhangi bir polis çevirmesinde de o kağıdı gösteriyorsun. Hı hı.
Bu şekilde ehliyetiniz gelene kadar ya isterseniz bir sene, isterseniz 2 ay bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Evet, gayet güzel.
Şimdi Auchan'a gittik. Gidemedik. Daha doğrusu çok yoğundu orası. O yüzden eski okulumun olduğu yere geldik. Okul fiyatlarıyla da ilgili, okul durumlarıyla ilgili de size video çekeceğim. O da şöyle alt tarafta kalsın. Şimdi Sidar sürmek istiyor arabayı. Ben ineyim.
Bu arada ben niye otoparkta sürüyorum onu da söyle.
Seni daha önce sürerken görmedim.
Hayır, onunla alakası yok benim. <laughs> Benim aşk olsun Furkan ya.
<laughs> Aa evet unutmuşum.
<laughs> Üzdün şu an.
Şu an üzüldüm. Sidar ehliyetini kaybetti. O yüzden böyle kalabalık bir ortama sokmak istemedim Sidar'ı. O yüzden buraya geldik. Sidar da sürmek istiyor. Sür bakalım biraz arabayı.
Ben sürmek istemiyorum sen.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hazır mıyız?
Apache dansına başlıyormuşum.
Hadi gir bakalım. Ya bir Opel bu kadar mı yakışır? <laughs> Emniyet kemerini niye takıyorsun? Otoparkta süreceğim. <laughs>
Olsun. Ötmüyor mu bunun şeyi, kemeri?
Ötmez. Elektrik diye bir şey yok.
Sıfır otomatik.
Akşam şey falan çalışmaz elektrik. Işıklar yok. Karanlıkta sürüyorum.
Sıfır otomatik diyor ha.
Aynen şeye basmayacaksın mı? Debriyaja.
Debriyajla mı çalışıyor?
Sidar. Debriyaja bas.
Bizimkisi debriyajla çalışmıyor bizim araba.
Aga bu şey orada. Çevir şimdi bakalım.
Yani boşa alıyorsun, çalışıyor bizim araba.
Bizde öyle bir şey yok. Işıkları aç.
İnanmıyorum. Nerede bunun ışığı?
Şuradan. Şu bak şu.
Ha şu bir iki.
Dava şu.
<laughs> Bu mu?
Aynen kardeşim. Şimdi vitesi at bakalım. Bire.
Ya tamam, sus, kapa çeneni ya.
<laughs> Debriyajdan kaldırırken. Hop. Aha istop ettirmedi be. Kimin kardeşi?
Buradan iniyor muyum?
Oradan inersin.
İnsem olur mu?
Ama inebilirsin.
İnebilir miyim?
Sen biliyorsun. <laughs> Devam et bakalım. Araba geldiği zaman durdur arabayı.
Arkadaşım ben.
Oh, kırdın arabayı ya. Arka taraf gitti. Annene söyle de euro göndersin.
Pardon.
Vites 2 at bakayım.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Nasıl atıyorsun? Oo.
Kanka.
Kanka direksiyon şey biraz.
Kanka ben bu kadar sert bir direksiyonda bir traktör sürdüm. Ben şimdi ne yapacağım? Nasıl döneceğim buradan?
Şimdi diye parka gireceksin, geri geri geleceksin. Şuraya gir veya oraya gir. Çarpma ok. <laughs>
Mükemmel.
Araba geliyor arkalardan.
Tamam.
Tamam. Şimdi geri almayı biliyor musun onda? Mandallı.
Mandallı, tamam.
Bence çok eğlenceli bir sürüş oluyor. <laughs>
Allah kanka dur.
Dışarıya çıkayım mı? Bekle bekle bekle. Hı?
Gel lanet olası gel.
Beni kesinlikle şaşırtmadın.
Oh! <laughs> Kanka bu nasıl bir arabadır Allah aşkına? <laughs> Abi inanmıyorum ya.
99 model arabamın full paket olması özelliğiyle size ekstra şeylerini göstereceğim. Gel bakalım Sidar. Evet arkadaşlar, şunu açtığınız zaman direkt kırılma özelliği var. Ve ayna yok. Ya çok da işime yarıyor sanki. <laughs> Güzeller güzel. Şunu açalım. Kırık aynamız var. Bunun aslında bu tarafta olması lazım. Neyse, şu var, hiç açılmıyor. Yani çalışmıyor ışık.
Sıfır.
Geceleri bir şey göremiyorum.
Peki bunun sabitliğine kaç puan <laughs> vereceksin?
Bunun içinde bir şeyler saklı. <laughs> Şurayı gösterelim.
3000 euro.
Fareler kemirmiş. Aynen ıslak, baksana yukarıdan şey geliyor.
Gerçekten.
Harbiden nemli. Koktu. Başka ne? Şu var. Küllük. Şu kapanmıyor, bozuldu. Ama şey çalışıyor. Ana açıl açıl. Neyse.
Şey.
Sigara yakmaklık var. Çakmaklık.
Çakmak.
Sonra burası var. Bu çok güzel. Kahvelerimi buraya koyuyorum. Kahveliğim var. Arabanın ekstraları güzel aslında. Başka bir şey yok. Burası var. Ne işe yaradığı belli olmaz. Bu kadar ya. Ekstraları da güzel aslında. Ben sevdim ekstralarını. Bak ya.
<laughs> Arabanın ekstra sıkıntıları oldu bu.
Arabanın ekstra şeylerini arıyorum. Ekstra sıkıntı şey yok. Devir gösterme olayı yok.
Beni çek.
Aynen. Allah'a emanet arabaya gidiyorum.
Nasıl devri göstermiyor mu?
Devri göstermez. Şeyi göstereyim. Arkayı çeker misin be? Neydi onun ismi? Silecekler çalışmıyor bak. Çalışıyor kalıyor. Kaldı. <laughs> İkinciye dönmüyor. Bak öndeki kendi kendine çalışıyor. Kapan. Kapan lan kapan. Bir daha yapayım. Bak çalışmadı öndeki. Bir daha. Kaldı.
<laughs> Ne kaldı?
Evet. Burası böyle. Dışarıya çıkalım Sidar. Artık bir fotoğraf çekelim.
Tamam.
Kapanış videosunun kaç para olduğunu bahsedelim. Bitsin.
Tamam.
Evet. Hadi çıkalım.
Evet, şimdi asıl sorumuz. Arabayı kaç paraya aldın?
Arabayı biraz... Evet, öyle abartım abartı, öyle gevşekliğe gerek yok. Arabanın tam fiyatı 1500 zloty. Şimdiki kurla 1500 zloty'si de yaklaşık 2900-2850 TL falan ediyor. Şu gördüğünüz arabayı yaklaşık yani 2900, hadi 3000 olsun, tam kur yapalım. 3000 TL'ye aldım. Türkiye'deki fiyatlarını araştırdım. Böyle bir 35.000 civarı var aynı modelin. Belki birazcık daha pahalanıp olabilir, pahalı olabilir, bilmiyorum.
Hı hı.
Evet, ben mutluyum. Bu arabayı bu fiyata aldım. Ve birkaç ay sonra satacağım. Şu an Glovo'da biraz daha çalışıyorum. Para biriktirip yeni arabalarla, yeni şeylerle görüşmek üzere.
Benden bu kadar arkadaşlar. Yeni araba videolarında inşallah tanıtmak üzere. Birkaç ay sonra görüşürüz. Teşekkür ederim arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için, sabrınız için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı değil mi? <laughs> Hadi diyorum.
De hadi bunu.
Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.